Kendileri yedi mi kötü? Eskiden biz bu derede yüzerdik çocukluğumuzda, balık tutardık. Balıklar 1 kilonun üzerinde olurdu hep. Yani şimdi bırak kiloyu, yavrusunu da göremiyoruz. Yani pis atık sulardan dolayı zehirlenip ölümlere terk ediliyor. Burada hayvan bekliyoruz. Hayvanları sulamaya getirdik. Balık ölümlerini gördüm. Ve Turnalı Köyü'nün hayvanlarının tümü burada 500'e yakın hayvan su içiyor. <clears throat> Suda bir köpürme var. Balık ölümlerinden dolayı insanlar hayvanlardan alacakları sütten de zehirlenmesinden korktuğumdan dolayı şikayette bulunuyorum. Yetkililerin buna bir çare düşünmesini istiyoruz.